E ne alıyoruz anneye?
Bilmiyorum Aydın, daha karar vermedim.
Paraları birleştirip birlikte bir şey alalım be abla.
Olmaz Ali. Ben özel bir şey almak istiyorum.
Yok öyle uyanıklık oğlum. Herkes kendi hediyesini alacak.
İyi de ben ne alacağım cebimdeki parayla enişte?
O kadar büyütme gözünde bu işi. Sen de bir çiçek alırsın, olur biter.
Tamam da abla.
Ne oldu, ne fısıldaşıyorsunuz öyle siz?
Fısıldaşmıyoruz efendim. Konuşuyoruz.
Biliyorum ne konuştuğunuzu. Sakın ha. Hiçbir şey almayın istemiyorum.
Karışma anne, biz almak istiyoruz.
Almayın oğlum. Düşünmeniz yeter. Zaten babanız da söylenip duruyor kim çıkardı bu adeti diye.
Bakın bir daha söylüyorum. Hediye falan istemiyorum hiçbirinizden.
Tamam anam, almayız biz de. Merak etme sen.
Sen ne alacaksın annene bakalım Su?
Söylemem.
Söylemez tabii. Sürpriz yapacağız değil mi Bıcırık?
Sürpriz yapacağım.
Aslında ben de bir şey istemiyorum valla.
Aa, ben istiyorum, ne yalan söyleyeyim. Hediye ama hoşuma gidiyor. Aha abla, kimin gitmez ki?
Anneler günü bahane evladım. Maksat birlikte olmak. Dünya gözüyle hepinizi bir arada göreyim. Seneye çıkar mıyım, çıkmaz mıyım?
Aa.
Bırak bu lafları anam, başlama gene.
Yalan mı oğlum?
Yapma babaanne, üzme bizi şimdi.
Al şu hırkayı omzuna sevgilim.
Ay hava sıcak zaten Aydın, düşme bu kadar üstüme.
Bu bir şey değil. Oğlumuz bir doğsun, en güzel anneler gününü biz kutlayacağız.
Güzel mi anne?
Çok güzel, hiç çıkartmayacağım bunları kolumdan. Nereden aldın bunları?
Babam aldı.
Ama kendin tarif ettin Bıcırık. Rengine kadar söyledi vallahi Özge.
Oh, seni çok bilmiş seni.
Hepsi birbirinden güzel. Eksik olmayın ama niye böyle yaptınız çocuklar? Hediye falan istemiyorum dedim size kaç defa.
Hep de böyle yaparsın be güzel anam. İstemem, yan cebime koy. <laughs> Öyle değil mi Şükrü, sen söyle.
Adet olmuş işte anne. Sevildiğini bil.
Hepinizi böyle bir arada görmek yetiyor bana oğlum.
Duydun mu oğlum? Kırk yılda bir toplanmışız. Bırak artık surat asmayı. Ne bu havalar oğlum, anlayalım.
Git abi Allah aşkına.
Hala çocuk gibiler vallahi.
Hiç sorma, ikisi de birbirinden çocuk.
Ayıp değil mi oğlum annemin yanında?
Hadi hadi. Kardeşler arasında dargınlık olmaz. Öpüşün de barışın artık.
Ama hep böyle yapıyor anne ya.
Ne yapmışız oğlum?
Sen beni küçükken de hiç sevmezdin zaten. Dövmek için bahane arardın.
Allah kuru iftiradan saklasın.
Yalan mı abi?
Sen beni çok mu seviyorsun sanki deve? Rüyalarında bile benimle uğraşıyor musun, duyduk.
Sen de hemen her şeyi anlattın değil mi Nazan?
Ne var bunda Şükrücüğüm?
Utanmıyorsunuz değil mi koca koca adamlar?
Ne yapıyorsun Ali yemekten önce?
Kaç tane götürdün oğlum?
Topu topu üç tane be enişte.
Gel bakalım. Çaylak otur da vereyim dersini. <laughs>
Seni nasıl olsa evde de yeniyorum enişte. Biz Leylek kuzenimle oynayacağız.
İyi düşündün mü? Sonra pişman olma da.
Konuşma konuşma, alacağım şimdi ifadeni.
Havanı alırsın. Hadi gel bakalım.
Özge abla bir izin versene.
Hop hop. Biraz saygılı olun oğlum. Büyükler dururken yakışır mı size tavla oynamak? Ver şunu. Anne bir yer değiştirsene. Gel bakalım ufaklık. Oo.
Yapma abi, kaşınma durup dururken.
Ne diyorsun oğlum sen? Üç avans veririm sana.
Yok ya.
Tabii. Geç şöyle.
Oğlum siz ne zaman büyüyeceksiniz?
Ee.